Yakalananlar, pahalı hediyeler, ödül törenleri ve daha neler neler. İşte bitmek bilmeyen temposuyla geceler.
İstanbul gecelerinde kim kiminle nerede? Hızlı, tempolu bir gece turuna hazır mısınız? İstanbul gecelerinden ünlü manzaraları. Bir ödül törenindeyiz gece turunda. Aslı Bekiroğlu ve sevgilisi Çağrı Telkıvıran geceye gelenler arasında. Yeni bir sinema filmi projesi varmış güzel oyuncunun.
Bir tane filmim var, onu hazırlanıyoruz. Hazırlık aşamasındayız. Daha güzel bir iş olacak inşallah. Ona da çok heyecanlıyım.
Nasıl bir rol ondan söyleyebiliyor muyuz biraz?
Onları söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. Hiç riske atmayalım. <laughs> Evet.
Peki yeni filmiyle birkaç küçük tüyo verir mi bize?
Tatlı, güzel gene. Aa, dönem işi, dönem işi diyebilirim.
Dönem işi güzel.
Güzel bir dönem işi. Ama işte konuşturma beni, yanlış bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Peki çiftin ilişkisi nasıl gidiyor? Hemen soralım.
İlişkimiz çok güzel, çok şükür.
Çok güzel, çok yolunda. Devam ediyoruz. Edeceğiz de.
Peki yakında bir evlilik vesaire olur mu?
Hayırlısı.
Bakalım ya.
Var mı?
Olabilir.
Nasip abi işler.
<laughs>
Bakmak lazım.
Uzun zamandır göremediğimiz Ebru Destan'la birlikteyiz. Pandemi sonrası bir davete katılabildiği için mutlu.
Yani çok şükür bugünleri de görebildik. Artık yani o bir buçuk iki yıl o sessizlikten sonra artık güzel güzel geceler düzenleniliyor. Sağlıklı, afiyetle bitsin tabii ki.
Bu aralar oğlunun hastalığıyla uğraşıyormuş Ebru Destan. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Vallahi birkaç gündür çocuklar, benim e, ufak oğlum, e, oğlumda ciddi bir öksürük vardı. Teşekkür ederim, beş yaşında olan da. E, yani gittik doktora, herhangi bir nedeni yok. Hatta korktum, korona testi falan da yaptırdım. E, acaba bir şey mi var falan, yok ama böyle hani geçmiyor. E, sürekli bir baktım ki çocuklarda da son dönemde bu var. Galiba başımıza son dönemde böyle bir şey gelecek.
Gülben Ergen'in yanındayız gecede. Hülya Avşar'ın demode açıklamasını bir kez daha soruyor muhabirler. Ancak açıklama yapmamakta kararlı.
Dün söylemedim, bugün de söylemem herhalde.
Hülya Hanım, ben öyle bir şey söylemedim ya. Dün konuştuk kendisiyle.
Güzelmiş.
Boşuna mı taş yapmış oldunuz şimdi izleyicilerim?
Geceyi iki ödülle tamamlayan Hande Yener'in yanındayız. Son derece mutlu.
İki ödülle beraber bugün
Çok sevindim. Evet, yılın en tarz albümü ve en iyi kadın pop sanatçı ödülü layık görmüşler.
bir duble yaptık.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bence de tarz bir albümdü Carpe Diem. Ee, çok özenle çalışmıştık ve tabii emeği geçen bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Şu sıralar yoğun bir çalışma temposu içindeymiş başarılı şarkıcı.
Konser, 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 deliler gibi konser.
Çok yoğun bir konser takvimi var.
Sabaha karşı kostüm provaları falan. Oraya ne giyeceğim, buraya ne giyeceğim.
Onun te- telaşı var. Bir yandan da yeni şarkılar yapıyoruz. İşte yeni tarzlar yakalamaya çalışıyoruz. Sürprizler.
Bu arada Bursa konserinde giydiği transparan kıyafeti de çok konuşulmuştu Hande Yener'in.
Vallahi konuşulanları duyamıyorum çünkü yoldayım o sırada ben. <laughs> Devam ediyorum. Arkamdan bir şeyler söylüyorlar ama yani arkama bakmıyorum çünkü teşekkür ederim. Yani e, aslında hepsi birer illüzyon. Önemli olan şarkı söyleyebilmek. Yani vokalistlerime söyletmiyorum şarkıları.
Hande Yener'in bu sözlerinin yeni bir polemiğin fitilini ateşleyeceğini tahmin ediyoruz.
Hadi bir polemik başlattım sana. Var mı mı? Yok mu diyelim.
Peki Demet Akalın'a bir gönderme mi bu sözler? Malum Demet Akalın'la atışmalarıyla çok sık gündeme gelmişlerdi bir dönem.
Şimdi de barışmalarımızla gündeme gelemiyoruz. <laughs> Yok, onlar artık bu kadar yıl sonra öyle bir şey olmaz zaten.
Ama şu anda karşılıklı atışıyorlar Twitter'da.
Hakikaten mi? Twitter'da mı?
Tabii tabii.
Ya benim bu taraf. Ben bakmıyorum. Ne yazdılar birbirlerine? Ne olmuş?
Vallahi bir Hülya Avşar e, Demode polemiği vardı.
Şey.
Dedi. Sonra demedim dedi.
Ay hemen gidip bakacağım o yazılanlara diye. <laughs> Çok eğlenceli bence.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hande Yener ve Demet Akalın'ın polemik konusunda Gülben Ergen ve Hülya Avşar'dan aşağı kalır yanı yok. Kıskandı mı yoksa Hande Yener?
Demet'e bir tweet atayım bari diyorum. Kıskandım onları.
Başlatalım mı tekrar? Başlık ne olacak peki?
Kıskandım onları. Biz de diyorum yapalım şimdi hemen. Demet'e bir tane tweet.
Patladı ama ya.
İki ödül verdiler Demet bana diye tweet atacağım şimdi.
Aa, sana yok.
Aa, sana yok diyeceğim.
Nursel İdiz'le birlikteyiz gecede. Pandemi dönemini nasıl geçirdi merak ediyoruz.
Zaten birkaç ay önce beş aylık bir uz- şey yaptım, canlı yayın yaptım, televizyondaydım. Ama sizin belki haberiniz yok. Film yaptım, onlar oynadı televizyonda. Dolayısıyla pandemi benim için aslında çok verimli geçti.
Orhan Gencebay'la birlikteyiz gecede. Son dönemde sağlık sorunları yaşadığına dair çıkan haberleri sorduğumuzda bakın ne diyor.
Atrial fibrilasyon denen bir derdim var. Ona, ona dikkat ediyoruz kalple ilgili. Ama evvelallah kale gibiyim. Testler yaptırdık, gayet iyi çıktı.
Ben e, doksan dört yılında ilk çıkartmıştım Seni Unutmaya Ömrüm Yeter Mi şarkısını. Hatta bir reklam filminde de kullanmıştık onu. Ama Hem'le birlikte tekrardan o şarkıyı böyle bir yaptık. iki yüz otuz sekiz milyon tıklanma oldu.
Ümit abi daha güzel takip ediyor.
Yani ama e,
Tıklanmayı daha güzel takip ediyor benden.
hani
Sohbetten sonra sahneye geçiyoruz. Ümit Besen en güzel şarkılarını davetliler için seslendiriyor.
Bir hayat tufanı eser başımda, hangi yana baksam korku karşımda. Artık tüm umutlar
Şarkıcı Derya Uluğ ve sevgilisi Asil Gök'le birlikteyiz. Ulu sevgilisine sürpriz bir doğum günü partisi düzenlemiş o gün.
Bir üfledim muma. Bitti her şey. Her şeyi dilemiş oldum.
Daha büyük heyecan Derya Hanım için galiba. Bugünü organize eden de sizsiniz sanırım.
Evet.
Ya evet, yani e, biz normalde böyle büyük doğum günleri kutlamayacağımız için söz verdik. E, o yüzden hani kalabalık gibi görünse de aslında kendi ekibimiz için de hem e, yaz sezonunu kapatma gecesi oldu hem de Asil'in doğum günü oldu bugün.
Bu arada doğum günü için sevgilisine yüz elli bin lira değerinde bir saat hediye ettiği söyleniyor. Doğru mu?
Gördüm ben de ama yani şöyle bir şey var. Biz hani Asil'le
Abi o kadar pahalı ki elimi kestim yani. O kadar alışkın değilim ki. Elim bir yere çarptı aşkım.
İşi espriye vurdular ancak sorumuz tam olarak yanıtlanmadı.
senelerdir birlikteyiz. Zaten birlikteliğin dışında onun gerçekten benim e, özel hayatımız dışında hani kariyerime de verdiği emeğin, bedelin, e, çabanın e, karşılığı milyonlara değer. O yüzden bu onun yanında hiçbir şey yani.
Ya ne kadar tatlısın. Teşekkür ederim.
Bu lafın üstüne bizim de lafımız yok zaten. Doğum gününüz kutlu olsun Asil Bey.
Teşekkür ederim.
Ciğerci ile birlikteyiz bu kez gecelerde.
Gökhan Bey ile görüşüyor musunuz hala? Nasıl durumlar? Onunla ilgili.
Allah aşkına vermeyin.
Alakası var. Gayet iyi futbolcu.
Son olarak Yasemin Sakallıoğlu'nun gösterisine gidiyoruz. Gösteriyi izlemeye çok sayıda ünlü gelmiş. İşte Didem Soydan. Soydan tam bir Yasemin Sakallıoğlu hayranı.
Biz zaten ailecek fanıyız. Benim annemle beraber birbirimize devamlı gönderdiğimiz onun postları, hikayeleri. Ben de kaptım annemi geldim.
Ha, anneniz miydi az önce gördüm? O da kendisi.
Evet. <laughs>
Burak Deniz'le olan ayrılığını sormak istiyoruz. Cevabı net oluyor.
Sosyal medyada gördükleriniz işte. Ben özel hayatım hakkında konuşmuyorum.
Ha, peki çok teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eser Berfu Yenenler çifti de gösteriyi izlemeye gelenler arasında. Merakla bekliyorlar.
Vallahi çok merak ediyorduk gösteriyi. Bir türlü gidememiştik. Ne zamandır da konuşuyorduk kendisiyle. Çok heyecanlıyız. Çok merak ediyorum. Ee, bir işte ilk kadın stand-upçı ve Harbiye'yi dolduran bir kadının gösterisini Harbiye'de kaçırdığımız için biraz buruz ama burada çok merak ediyoruz. Yani hiç izlemeden de zaten bu başarıyı yakaladığı için çok tebrik ediyorum kendisini buradan da.
Sosyal medyada çektikleri eğlenceli videoları soruyoruz. Eser Yenenler eşinin ondan daha komik olduğunu söylüyor.
Gerçekten çok komik biri ve yani evde hani aşırı eğleniyoruz. <laughs> Hakikaten benim ama şimdi benim de işimin bu olmasından dolayı da hani Benden de böyle ben o mu komik, o mu komik diye bir tartışma olabilir. Berfu benden daha komik biri. Dolayısıyla inşallah kendisini sahnelerde de görmek isteriz. Bilmiyorum böyle planım var mı ama e, çünkü biz mesela videoları izlerken çok gülüyorduk. Yani evde mesela çektiğimiz videoları izlerken çok gülüyoruz ama ben kendisini bir gün sahnede izlemek isterim.
İbrahim Selim'in yanındayız gösteride.
Çok komik buluyorum Yasemin'i de. Diğer e, birçok kadın komedyenimiz gibi. E, başka ne diyeyim bilmiyorum ki. Daha yeni <laughs> programa geldi. Biz bayağı güldük. Bu akşam o yayınlanacak zaten. Onun montajından çıktık geldik biz. E, ya bence çok komik bir kadın. Umarım siz de çok gülersiniz.
İrem Helvacıoğlu da gösteriye gelen ünlü isimler arasındaydı. Yakın arkadaşı olan Yasemin Sakallıoğlu'yla gurur duyuyor.
Ben gurur duyuyorum arkadaşımla. Harbiye çıktığı günden beri özellikle hani çünkü o çok güzeldi ve ona çok gelmek istemiştim ve oradaki görkemi maalesef televizyondan ve ekrandan seyredebildim. Ee, onun yanında oradayken olmayı çok isterdim çünkü hani e, çok uzun süredir aslında videolarını seyredip çok güldüğüm ve çok eğlendiğim birinin hayallerini bana anlatıp bunu gerçekleştirmiş olması e, çok güzel.